Bir gün hikayenizi anlayacak biriyle tanışacaksınız. Üstelik hiç yargılanmadan, değiştirilmeye çalışılmadan sevileceksiniz. Sizi koruyacak çünkü aynı acıyı bir daha yaşamanızı istemeyecek. Sizi kısıtlamadan sahiplenip geri kalan yaşamınızda yüzünüzü güldürecek. Hayatınıza, yolunuza omuz verip paylaşacak. Bir gün hikayenizi kendi hikayesi gibi gören biriyle tanışacaksınız. İşte o zaman bu dünyada sevgi, sevme, sevilme, değer verme nedir? Sonuna kadar yaşayacaksınız. Yeniden doğmuş gibi, tıpkı bir anka gibi küllerinizden doğup nefesi en sakin, en derinden, en güzel şekliyle alacaksınız. İnsanın en güzel tesadüfleri başka bir kalpte kendi kalbinin benzerine rastladığı an başlarmış.